Ayşe, ula ben size demedim mi ha bu bale sıkıcı bir şeydir diye. Dedim. Bak Ketrun'u baleye davet ettiğim andan itibaren sıkıldı benden.
E senin kafan basmıyor diye bana niye sıkıcı olsun dangoz?
Duyan da sabahtan akşama kadar Pavarotti dinliyorsun sanacak Aysel.
Dinliyorum tabii. Matmazel bir sürü kaset verdi bana. Alışmaya çalışıyoruz herhalde.
Alışmamış kulak da Pavarotti durmaz Aysel. Aysel, ha bu Ketrun beni niye aramıyor ya? He? Ver ver tepsiyi ver bana. Sayılar geldi.
Eyvallah Nihat.
Mahir abicim, benim bugün bir işim var da. Yani eğer benimle bir işiniz yoksa erken çıkabilir miyim?
Seninle bir işim yok oğlum. Ferdi. Ferdi. Ortağım alo.
Ne?
Nihat çıkabilir miyim diyor. Benimle bir işin var mı diye soruyor.
Yok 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 gidelim.
İyi tamamdır ne?
Çok teşekkür ederim Mahir abicim.
Bunun nesi var ya? Yüzünden düşen bin parça ha?
Yani Nihat bu, gel git kafa.
Ee,
Asıl senin neyin var ortağım?
ya sorma ortağım. Bugünlerde kartın ekstresi gelecek, bunu düşünüyorum ya.
Ya manyak mısın oğlum sen, kafanı taktığın şeye bak ya.
Gülbahar acemi bu işlerde. Acaba nasıl dağıttı, nasıl çuvalladı?
Ferdi, Gülbahar Hanım hesap kitap bilen kadındır. Merak etme.
Gülbahar acemi. Ya arabayı çarpmadan öğrenemezsin. Bu da çarptı bir yerlere.
Ya yürü git oğlum be ya.
Ya ortağım, evde bir şeyler dönüyor.
Haybeye kasıyorsun kendini.
Çocuklar da bu işin içine dahil, hissedebiliyorum gelen belayı.
Şş, bana bak, sen depremi de önceden hissedebiliyor musun yoksa?
Hayvan mıyım ben? Babayım ben, baba. Baba hisseder.
Madem öyle gümbür gümbür gelen Mars'ı da hissediyorsundur babacığım.
Bırak canım sıkkın zaten. Eh.
Ferdi bak, Gülbahar Hanım benim hanımın tam tersi değil mi? Düz mantık birader. Nermin kredi kartlarıyla benim anamı ağlattığına göre Gülbahar Hanım'dan hiçbir zarar gelmez.
Öyle mi diyorsun?
Kesin eminim. Gülbahar Hanım'a kefilim hatta hatta.
Yeh! Babanın ömrüne bereket. Düş eşme. Bir, iki, dört. Mars'ta merak etsin.